Kerkük'te 16 Ekim öncesinde yaşanan adaletsizliğin, suikastların ve hırsızlığın geri dönmesine karşı koymak üzere gösteri düzenleyen halk 3. gününde eylemlerine devam ediyor. Karargahın önünde çadır kurup nöbet tutan yüzlerce Kerküklü, Kerkük-Erbil yolunu trafiğe kapalı tutuyor. Protestocular Başbakan Muhammed Şia Sudani'den Ortak Operasyonlar İleri Karargah Komutanlığı'nı KDP'ye devretme kararından vazgeçmesini talep ettiler. Bu görüntüler güvenlik ve kanun uygulama operasyonlarının sembolü olan Ortak Operasyonlar İleri Karargah Komutanlığı önünden. Kerküklüler, Kerkük'teki istikrarın devam etmesi için KDP'nin tekrar bu kente gelmesini istemediklerini dile getirdiler. Protestocular karar geri alınmazsa protesto alanından çekilmeyeceklerini söylediler.
Bütün Türkmen milletini davet edirik, gelsinler bura. Çünkü Kerkük elden istemirik geçsin. Memleket memleketimizdir. Bu ameliyatı biz hayata teslim etmərik. Türkmen milletine seslenirik. Gelin, gelmeseniz yarın bugün hakkımız gider. Zulüm, zulüm günlere dönük burada. Nişi koysun biz de o zulüm günler görəkin. Hiç vazgeçmərik biz bu karardan. Təcil de olmasın hiç. Hiç təcil olmağına yani hiç razı değilik. İlla hallolsun, illa bunlar da kalırlar burada.
Bugün bizim burada olmağımızın səbəbi qiyadət əməliyyatı kimsənin əlinə təslim etmək istəmirik. Və bizim ricamız reis vüzərətdən bu qiyadət əməliyyat Kerkükün rəmzidir. Və kimsəyə təslim etməyi istəmirik. Bizim burada çadırlarımız mövcuddur. Və qanımız tökülənə qədər biz buradayıq. Heç çəkilən də deyilik.
Diğer bir vatandaşsa KDP'nin yeniden Kerkük'e dönecek olmasını bir güvenlik tehdidi olarak algıladıklarını belirtti.
Bu makar bizim çakalı keramız. Ramz el-Arab ve Türkmen. Ve biz vaktinde biz burada Kürtler burada oranda bizimle bize taad etmiştiler ve bize zulm etmiştiler. Ve haş katılıya çıkabilmirdik. Hardan gelipsen duzdan gelipsen, hardan gelipsen petaka sekeni yoktu burada. Bir misafiri gelende ra'sen itikal edirler bize. Ve thaniyen التسجيل العقاري إلا 30 ورقة إثباتا على دليل على ذلك. 30 ورقة أنشأ تحويل هذا الصندامة ومن هذا وثائق ور ورسمي. وبرق مسافري ده gelende eve رأسا اعتقل edirler. وبز مهماشخ فبز burada بعلم العلاقي burada مقر قال كرمز للتركمان والعرب.